Merhaba hanımlar, hoş geldiniz Müjgan'ın Hobi Atölyesi'ne. Bugün sizlere tığ ile yapılan bir şal modeli göstermek istiyorum. Çok kolay bir model. Herkesin rahatlıkla uygulayabileceği bir model. Ben bunda Alize'nin tiftik ipini kullandım. Simli bir gri ipim benim. Tığı da biraz ince kullandım. Şöyle göstereyim ben size, 1,5 numara gibi. 1,5 numara. Artık hani bu eski bir tığ olduğu için şimdi yeniler nasıl onu bilemiyorum. Tığı ona göre ayarlarsınız. Biraz ince olması güzel olur. Başlamadan önce videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Yorumlarda istediğiniz herhangi bir model olursa bildirebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Hemen başlayalım. Bunun için dediğim gibi tiftik bir ip kullandım. Gelin şallarında çok güzel oluyor çeyizlik. Normal olarak da kullanabilirsiniz düz renkten. Bir de yani ben uç kullandım. Hani bu aralarını yapmak için uç kutusu. Tabii ki halka, yuvarlak, oklavadır veya kalın 9-10 numara şiş olarak da kullanabilirsiniz. Ben burada gösterimi kolay olsun diye böyle bir uç kutusu şöyle göstereyim. Bir parmak kalınlığında biraz fazla bir uç kutusu kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım. Zincir çekiyoruz. Biraz gevşek çekiyoruz. Şöyle 20 tane kadar ben çektim. Daha bir tane daha çekeyim, kenara gelmiyor olabilir. İpimi uzun çektim. Sonra bu uç kutusuna bu ipimi takıyorum. Bırakıyorum. Her zincire bir tane bu şekilde yapıp takıyoruz. İlk başı biraz zor olabilir ama sonra sıraya girdiği zaman çok kolay gidiyor. Zincirin tepesine battım, ilmeğimi çektim, bir tane sık iğne yaptım. Sonra onu tekrar aynı şekilde buraya takıyoruz. Bu sırayı aynı bu şekilde gidiyoruz.
Biraz bu köşeli olunca zor oluyor. Hani oklavadır veya çok kalın şişte daha kolay yaparsınız. Bir tane sık iğne çekiyoruz, ipimizi takıyoruz. Her zincire bir tane. Modelimiz 4 ve 4'ün katları. Zincirinizi ona göre, yapacağınız şalın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Tabi alttaki zinciri biraz gevşek çekmek şartıyla. İlk başlama sırası biraz zorlanıyor gibi geliyor ama değil. Sonraki sıralarda çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Kaç olmuş? Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 3 tane daha yapsak 20 yeter o da bize zaten modelimizin çıkması için.
19, 20. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tam 20 tane olmuş. Şimdi bunu çekiyoruz. Atmaz hiçbir şekilde, merak etmeyin. Çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimize, bu baştaki ipimizi birazcık böyle gevşek bırakırsak daha güzel durur. Burası germez. Birazcık böyle açıyoruz. Şöyle tekrar göstereyim bakın. 4 tane ilmeğimize tığımızı takıyoruz. Buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Bu baştakini saymıyoruz yaptığımız sık iğneyi. Onun üzerine 4 tane. Baştakiyle beraber 5 olmuş oluyor. 1, 2, 3, 4. Sonra tekrar yanındaki 1, 2, 3, 4 tane ipimize yine beraber alıyoruz. Hepsini bir arada birleştiriyoruz. Yine burayı biraz açıyoruz. Buraya yine 4 tane. 1, 2, 3, 4. Yine aynı 1, 2, 3, 4 tane bu uzun çektiğimiz ilmeklerimizi birleştiriyoruz. Ortasını biraz açıp 4 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimizi tekrar topladık. Ortasını biraz açıp 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Şöyle göstereyim. Tekrar arka tarafına çeviriyoruz. Buraya bir tane daha yapalım. 5 olsun. Çevireceğiz çünkü. Sonra bu baştakine giriyoruz. Burada bakın 1, 2, 3, 4 tane. Baştakine giriyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Köşelerimiz muntazam dursun diye. Yine aynı işlemi dörder tane yine yapıyoruz. 2, 3, 4. Sonra burada bir tane ortada kalana bir tane sık iğne yapıyoruz. Yanındakine tekrar bir tane daha sık iğne yapıp bunu çekiyoruz bu sefer de. O aralarında birer tane sık iğne olmuş oluyor. 2, bir tane atlamışım. 3, 4. Bir tane ortadakine sık iğne yapıyoruz. Sonra yanındakine tekrar bir sık iğne, onu çekiyoruz. 4 tane oldu. Aradakine bir tane sık iğne. Sonra tekrar yanındakine bir sık iğne yapıp bu ilmeğimizi geniş tutuyoruz. Yetişkin yeleklerinde, gelinlik, çeyizlik için yeleklerde de kolayca uygulayabilirsiniz bu modeli.
Arada bir tane yaptım. Sonra tekrar 4 tane. 2, 3, 4. Yine çıkarıyoruz. Hiçbir şekilde çıkmaz, bozulmaz, merak etmeyin. Zaten ipim tiftik. O tutuyor birbirini. 1, 2, 3, 4 taneyi birleştiriyoruz. Buraya 4 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Arada hiçbir şey yapmadan direkt birleştirme yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bu birleştirdiğimizden sonra 4 tane 1, 2, 3, 4. Çok kolay yani, çabuk da ürüyor. Hemen bitiyor. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu kenarda bir tane fazla yapıyoruz. Sık iğnelere gittiğimiz yerdeki kenarda bir tane. O da döndüğümüz zaman burası düzgün dursun diye. Bu şekilde çok kolay, çok güzel, gösterişli bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Kenarına da ben böyle kurtçuklar yaptım ama şimdi bu da biraz uzun sürüyor. Çünkü normal ipi burarak yapılan bir kurtçuk ama üzerine gittiğimiz için onu da ayrı bir şekilde çeker anlatırım. Şöyle göstereyim ben size.
Şalımız bu şekilde. Yapacak olanlara kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın.